Eşsiz Cadence ürünlerinin mutfağına, Cadence fabrikasına hoş geldiniz. Modernliğin, kalitenin ve sürdürülebilirliğin Avrupa standartlarında üretimle buluştuğu yerdeyiz. Düzce'de bulunan yirmi bin metrekarelik üretim alanı, modern teknolojiyle geniş Cadence ürün gamının üretildiği, test edildiği yerdir. Bugünün ve geleceğin Cadence ürünleri burada şekillenir. Cadence, çeyrek asırlık muazzam deneyimiyle lider olmakla beraber sektörün ta kendisidir. Bu deneyim her ürünün olağanüstü kalitesinin temelini oluşturur. Üretimin ambalajdan boyasına kadar her adımı benzersiz tesisimiz içerisinde titizlikle gerçekleştirilir. yedi bin farklı ürün ve kırk farklı ambalaj bu tesiste üretilir. Bu yaklaşım sadece üst düzey üretim standartlarına uymamızı sağlamaz. Aynı zamanda karbon ayak izimizi minimize ederek çevreye olan saygımızı yansıtır. Burada kalite bir yaşam biçimidir. Her ürün N yetmiş bir ve C E sertifikalarıyla onaylı, Avrupa standartlarına uygun olarak üstün kalitede üretilir. Böylece her üründe mükemmel sonuçlar elde edilir. Müşteri memnuniyeti bu kuruluşun temel ilkesidir. Hızlı üretim süreçlerimiz ve dünyadaki en geniş ürün yelpazesiyle her müşteri talebini eksiksiz ve zamanında karşılamak için buradayız. Cadence, bir boyanın ötesinde bir hikaye sunar. Burada sürdürülebilirliğe ve kaliteye olan bağlılığımız şekillenir ve beraber daha yeşil ve daha güzel bir dünya inşa etmek için çalışırız. Cadence'in ilham veren sıra dışı dünyasıyla tanışmak için bize katılın ve geleceğin dünyasında yerinizi alın. Unutmayın, size sadece Cadence yeter.